Herkese merhaba arkadaşlar. Zeynep, Halil'in bugüne kadar yaptığı her şeyi merhameti yüzünden yaptığını düşünüyordu. Zeynep, Halil'in eşyaları arasında hediyeyi ve notu bulacak. Işığı hayatımı aydınlatan Zeynep için umarım her zaman yanımda olursun yazıyordu. Zeynep bu notu okuduktan sonra Zeynep Halil'in aşık olduğunu anlayacak. Halil Zeynep'ten af diledikten sonra Zeynep'e aşkını itiraf etmek, notu vermek ve kolyeyi hediye etmek istiyordu. Ama Zeynep artık Halil'in duygularını biliyor. Zeynep Halil'e hiçbir şey söylemeyecek. Yine Zeynep Halil'e trip atacak. Zeynep Halil'in kendisiyle konuşmasını bekleyecek. Ayrıca Zeynep Halil'in mendili küçük bir kutuda sakladığını da görecek. Zeynep gerçekten çok mutlu olacak. Halil bir an önce Zeynep'e gerçekleri anlatsın ve kendisini affettirsin. Halil Zeynep'ten af dilesin ve Zeynep ve Halil aşkı artık başlasın. Zeynep ve Halil aşkını destekleyenler videoyu beğeni butonuna basarak beni yalnız bırakmasın lütfen. Halil Gülhan ile konuşacak ve duygularını anlatacak. Gülhan zaten Halil'deki değişimin farkındaydı ve Halil'in iyileşmesinin nedeninin de Zeynep'e olan aşkı olduğunu biliyordu. Halil Zeynep'e aşık olduğunu ve bu aşkı Zeynep'e anlatacağını söyleyecek. Halil Zeynep'e aşkını itiraf etmeden önce geçmiş hakkında konuşacağını da söyleyecek. Halil Zeynep'e ilk önce Rüzgarlı Tepe'deki çocuktan bahsedeceğini söyleyecek. Zeynep ve Halil aslında birbirlerinin kaderi. Zeynep ve Halil aşkı için yoruma kalp emojisi koymayı unutmayın lütfen. Canan, Asu ile birlikte geçmişte yaptıklarının ortaya çıkmasından korkacak. Çünkü Canan, Halil ve Gülhan'ın konuşmalarını duyacak. Canan duyduklarını koşarak Songül şeytanına gidip anlatacak. Maalesef Alper çiftliğe geldi. Ne gereksiz adam bu Alper. Zeynep'i bir de kurtaracağını söylüyor. Ruh hastası Alper Zeynep'i kaçırmak isteyecekmiş gibi görünüyor. Hatta Alper harekete geçti ve Zümrüt'ün odasındaki çekmeceleri karıştırmaya bile başladı. Umarım Halil bir an önce sağlığına kavuşur ve bu gereksiz Alper'i durdurmayı başarır. Aksi halde Alper hem Zeynep'e hem de Halil'e zarar verecekmiş gibi görünüyor.